Bizim Urfa şartlarında mesela yaşı elli, altmış, yetmiş olan zaten böyle bir, doğrusunu isterseniz böyle bir Urfa'da bir gelenek yok dışarıda yemek yemek. Daha çok genç kesimler bunu yapıyor. Bu ekonomik şartlar içerisinde genç kesimler de bunu yapamıyor. Kendi evinde etli yemek yapmazken dışarıda yani bir lokantaya gidip yemek yapmak hayaldir. Yani çok lüks olur. O mümkün değildir. altmış üç otobüsleri bir rezalet olmuş. Bedava yapmışlar. Mesela özel arabası olmayanlar evden sabahleyin çarşıya, e, akşam eve giderken büyük bir zorluk çekiyorlar. Buradan belediye yetkililerini uyarıyorum. Bir hastalık, Allah muhafaza etsin, bir hastalık olabilir. Yani bu nedir? Birkaç tane otobüs daha ek yapsınlar ya da şimdi bu bedava derken çoluk çocuk keyfi olarak biniyorlar. Yani bu konuda da bir önlem alınması gerekir. Yani memleketin kısaca sorunları hakkında siz bize bu fırsatı verdiniz. Teşekkür ederiz. Benim diyeceğim bu kadar.